Hani o hanım isimleri zikretmiştik. Yani efendim, hani Fers dedik, Feres dedik, Ketif dedik, Adud dedik. Hibr yani hibr mürekkep yani inep. Ondan sonra inep üzüm demek. İbil deve, kufl, kufl kilit yani. Süred göçeyen kuşu, göçeyen kuşu. Önok boyun yani. Bu gibi yani efendim, isimlerin yani 10 bina, 10 siga efendim isimlere ait demek. Aha. Ondan sonra 3 tane de fiil yani fiile aittir. Yani mesela feale diyorsun. Ondan sonra faile diyorsun. Faule diyorsun. Yani demek ki feale bi fetel ayni. Faile bi kesril ayni. Faule bi demmil ayni. Evet. Evet. Ve rubaiyeteyni yani. Bir de rubaiye mesela zikir etmiştir. 4 harfli ve humasiyeteyni 5 harfli iki surede zikir etmiştir. Rubaiye demek ki Sure-i Araf ve Ra'd. Humasiye de demek ki o yani o rubaiye elif lam mim ra, elif lam mim sad yani. O humasiyeteyn efendim bir de humasiyeteyn iki tane humasi, iki tane rubai demek ki. Onlar mesela kaf ha ya ayn sad. Ha mim ayn sin kaf yani. İki surede zikredilmiştir. Meryem suresi ve Şura suresi yani. İki tane. Niçin acaba öyle? Tenbihen demek ki uyandırmak için, dikkat çekmek için ala enne li kulli minhuma onlardan her birisine aslan asıl vardır. Ke Cafer'e mesela Cafer. Yani asıl yani nehir sagirdir yani. Küçük nehirdir ama. Sonra bir anlama isim olmuş. Cafer ve Sefercelle ve Sefercellin ke Cafer'e ve Sefercellin ve Sefercel yani. Ayva demektir. Sefercele yani. Yani bu Demek ki bir aslı vardır. Ke Cafer'e ve Sefercele ve mülhakan, bir de mülhak vardır. Mülhak ona mesela kekardele ve cehenfele yani. Kard esasen yani efendim o yüksek tepe ve galiz yer yani sert yer yani. Evet. Ondan sonra cehenfel de efendim, dudağı büyük olana denir. Denir büyük, büyük kimselere dudağı büyük olana denilir. Cehenfel yani. İşte o mesela o nun gelmiştir, ilhak olmuştur. Kardella dal gelmiştir, ilhak olmuştur rubaiye yani. Yani o mülhaklarda da yani idgam yoktur yani. Cahfel dersen develerin yani efendim tırnaklı efendim hayvanların şeyleri, tırnaklı hayvanların yani efendim dudakları demektir. Ama cehenfel dediği zaman demek ki insanların yani efendim, dudağı büyük olana denir. Ve leallaha furrikat ala suveri.